Arkadaşlar merhaba. Bugün altı Şubat iki bin yirmi dört. Ee, hava sıcaklığı on beş derece. Ee, ilk defa arılarımızı bugün açacağız. Bakalım kış sezonu girdi gireli. Bir bakacağız. Dışarıdan gördüğümüz kadarıyla e, çok e, yoğun bir hareketlilik var. Kovanları açıp tek tek bakacağız. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar üç tane sepet kovanım var. Ee, şimdi az önce burayı kapattım gerçi ama arı hala dışarıda. Sansar saldırısına uğramış. Çok büyük olasılıkla. Yani şu kovanı tamamen boşaltmışlar. Görüyorsunuz. Burayı tamamen boşaltmışlar. Petekler buralarda. İçeride arı marı kalmamış. <clears throat> Bunu boşaltmış. Şunların arkasına şimdi böyle bir şey koydum ama bakın şurada da var. Petekleri atmış buralara. Yani buna ben artık çözüm üreteceğim. Çünkü bu haddini aştı. Daha önceden de olmuştu ama arı şeyi biraz yukarıya kaldırmıştım. Ee, sepetleri yukarıya kaldırmıştım aşağıda diye. <clears throat> Şimdi de yine böyle bir sıkıntı yaşandı. Yani arı da acayip hırçınlaşmış bu arada. Yani ne yapacağız bilmiyoruz. Bununla nasıl bir çözüm bulacağız? Fikri olan arkadaşlar yazarsa çok sevinirim. Yani benim aklıma gelen bir şey var. Onu da yapmak istemiyorum ama onun haricinde başka bir fikri olan varsa alt, e, yorum olarak yazarsa çok memnun olurum, mutlu olurum arkadaşlar. Bu arada elimize de birisi kondu. Hadi git. Git hadi git. Hadi git.
Şuna bak, görüyorsunuz yani rezil etmiş her tarafı. Artık ben bunu kapatacağım. Dediğim gibi bununla ilgili başına böyle bir şey gelmişti, bir çözüm bulmuş olan arkadaşımız varsa yorumlara yazarsa çok mutlu olurum arkadaşlar. Teşekkür ederim.